Orospu çocuğu.
Öl öl.
Orospu evladı! Orospu evladı öl! Orospu evladı öl!
Haydi bakalım hocam.
Bak.
Aa, faul.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Ha?
Lan dikim var ya, top çalması süper ya.
Ben onu alayım abi. Abi. Abi.
Versene!
Oğlum nasıl aldın lan onu?
Abi. Abi teknik direktör değiştirmeyecektik ya.
Senin bak bak. Bak bununla bitir bitiriciliğe bak.
Oo.
Nigga wanna see me fall.
Onu atmadık da neyse.
Yedin ha.
Kaleye dönen erkek.
Hobi olarak el işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de zil takıp oynamak boş zamanlarımda.
Mbappe. Hayır. Shit. Kahretsin. Yusuf abi nasıl bir internetin var ya? Şam'dan mı bağlan?
Ay.
Ananı satayım ya. Bir şey diyeceğim. Teknik direktör değiştirmem lazım benim.
<laughs> Abi.
Yusuf Allah'ım teknik direktör değiştirmem lazım. Olmuyor, olmuyor.
Bırak! Beni ele! Beni ele! Beni beni, beni ele lan!
Ya ben alışamadım bu oyun tarzına.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Var Mbappe ya. Lan kaplumbağa.
Görüşürüz zaten. Nereye kaçtın? Eva Eva.
<laughs>
Yemeyelim ama ya. Lan oğlum bunu Diyarbakır'da yapsak
Al Mbappe sevinci. Al Mbappe sevinci. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Sikime var bu.
İşte bu! Harika bir oyun! Mükemmel!
Beyler biri tek beş değerinde haberiniz olsun.
Şu golün güzel. Ha bir de geçiyor. Antony dur Antony.
Ben
Nigga wanna see me fall.
Oo faul ama bu ya.
Coman aldı.
Oğlum almaması lazım.
Hey hey hey.
<laughs> Sikim adam öldü.
Hey hey hey.
Eyvallah.
Hey hey hey. Hey hey hey.
Amına koy!
Oo bu da fauldeyse.
Oo.
Amına koduğumun piçi seni.
Yo. Ha? Ha? Abi imkanı yok ya.
Bir de yüzde oyunun Kaan yüzde doksan dokuz golü bir Kaan.
Abi imkanı yok, imkanı ya.
<laughs>
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Turnuvanın ilk ayağında herhalde kalmış. <laughs> Deplasmana gidiyor. Ama böyle var ya.
Adeta A class.
Well, that's so refreshing.
Böyle bir gol yok.
They went a goal down, and you never would have guessed it.
Aynen arkadaşlar sen benim golü gördün mü?
Their reaction has been emphatic.
<laughs> Adamın gole bak, benim gole bak ya.
Of the keeper then, but how it was.
<laughs>
Played out towards.
Çok güzel.
Well, it's a move of great promise, but will it
Kötü atak.
Çok güzel.
really prove productive? He's got away.
Nacho hadi lan.
Ya o nasıl orta
Davis delivers.
Çok kötü açtı.
ya?
Very closely marshalled. Oh, Antony!
Ananı satayım ya. Yediğim gole bak ya.
Yes be güzel.
May just do it!
Oğlum.
No space, no problem.
Var ya duysalar inanmazlar amına.
You just cannot stop him.
Abi yemin olsun oyun yüzde yüz sana oynuyor bak.
I think that defence felt like they were in good position and they had him where they wanted, yet
Allah belamı versin.
Allah belamı, ben ben bir tane daha gol yiyeceğim galiba hep.
somehow he's worked a scoring position when it didn't seem on.
Dur top koruyun beyler.
It's
<laughs> Hayır hayır, zaman oynama bak.
<laughs>
Zaman oynama. En nefret ettiğim şey.
Yo yapmayacağım yapmayacağım.
Bayern Munich take what looks to be a decisive lead.
Yapmayacağım yok.
Well, the last moments now, Peter, are going to be very frantic.
Beyler bak bu hatalar son dakikalar hiç sevmediğim hatalar.
There's still time for a, a twist or two yet. And he's on his way!
Oo penaltı, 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 penaltı ya, penaltı, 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 penaltı.
Oynama yapma oynama. Penaltı değil ya, dışarıda yaptım.
And that is a
Free kick, free kick.
Penaltı.
huge moment in a contest like this.
Hadi Allah'ım. Hayır ya.
<laughs> Daha devam diyor.
He took a chance hoping that the goalkeeper would dive, and that's exactly what he did.
Neymar, Neymar. Hadi oğlum, hadi oğlum. Basın oğlum, bas.
Neymar will go first.
Yes be.
Saved!
Ya.
So this one to restore parity. Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he's
Abart. Ya ortaya atıp duruyor ya.
great strike to get the keeper
Aptal mısın sen ya?
<laughs>
That's how it's done. He made the keeper commit.
Hep aynı köşeye atıyor. <laughs>
Good penalty. Completely wrong-footed the keeper. The third man in the queue.
<laughs>
<laughs> Yine İttirirsem adam değilim.
Hadi Speed.
Saved! Keeper's done brilliantly.
Ya.
Mohamed Salah comes up, their fourth taker. Oh, he took a risk, but it's paid to take the fourth penalty.
Ben kaybetmek istiyorum ya. <laughs> Kaybetmek istiyorum.
It's oh, keeper's denied him.
<laughs> Biliyordum biliyordum ama.
Coman needs this to win it.
Ananı satayım.
Brilliant. He had to save it, and he did.
Ya sağ atsam.
La ole la le.
At the point.
<laughs> Yusuf abi yapma bak, hayatımda geçirdiğim en heyecanlı maç bak.
Hadi Antony.
Orta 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 orta.
Antony sana güveniyorum aslanım.
It's there, and the fight goes on.
Ananın ki ya. Bu ne abi ya?
Sudden death from here on. One miss could lose it.
Sana geç mi geliyor sahneler?
Ananı satayım.
Beautifully.
Ananı satayım.
That's great concentration from the keeper and a wonderful save.
Ananı satayım.
Yes!
Ananı satayım. Ananı satayım.
So it's all on the shoulders of the keeper.
Yes, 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 yes. Hadi bir tane gol hadi Allah'ım. Allah'ım bir tane. Bir tane gol. Bir tane gol.
Ya,
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
ya ananı satayım ya.
Hadi Casemiro, güveniyorum sana ya.
It is the decisive
Ananı satayım.
Lütfen bak konsolsuz yeneceğim sanmıyor.
So after a grueling game that went all the way, the winner.
Yes!
Ben saymıyorum bu maçı bu arada. Şakam yok, saymıyorum.
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.